Milyonlarca öğrenci için yarı yıl tatili bu hafta sonu başlıyor. Öğrenciler sevinçli. Pe- tabii birçok kişi de tatil planı yapıyor. Özellikle kayak merkezlerine olan talep turizmcilerin yüzünü güldürse de birçok kişi, özellikle de tabii veliler fiyatları yüksek buluyor.
Gittiniz mi hiç kayak tatiline bu sene?
Cumartesi günü gittim.
Hı, nasıldı peki?
Ya arkadaşlarla çok eğlendik. Okulun e, grubu vardı. O yüzden de daha uyguna denk geldi.
Okullarda yarı yıl tatiline sayılı günler kala birçok kişi uygun fiyatla tatil seçeneği araştırıyor.
Bursa taraflarına e, bakıyoruz ama bakmakla kalıyoruz sadece. Yani sadece bakıyoruz.
Kayak merkezleri en çok tercih edilen yerler arasında.
Uludağ'dan Erciyes'e, Palandöken'e kadar, Kartalkaya'ya kadar hemen hemen hepsi şu anda yüzde seksenlere yakın doluluklar e, sağlamış durumdalar. E, bir de tabii kültür turları var. Çok ciddi bir şekilde talep alan.
dört beş günlük bir tatil için fiyatlar gidilen yere ve otele göre değişiyor.
İki kişilik bir aile otuz bin liradan kırk bin liraya, elli bin liraya doğru giden fiyatlar var. Bir kültür turu, bir Kapadokya veyahut da bir Doğu Ekspresi turu. Yine uçaklı bir paket yaklaşık olarak on bin, on beş bin lira gibi kişi başı fiyatlar olduğunu söyleyebiliriz. Mısır, Kızıldeniz, Şarm turu yine on bin lira, on altı on yedi bin lira gibi kişi başı fiyatlarla bir tatil yapma, hatta denize girme imkanınız da olabilir.
Tatil dönemini değerlendirmek isteyenlerin çoğunluğu fiyatları pahalı buluyor.
Fiyatlar çok uçuk fakat şöyle kar durumunu soruyorsanız şanslıyız. Kar var, evet.
Pahalı mı sizce kış tatilleri de?
Tatilin yazı kışı yok, bence hepsi pahalı.